Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on dört Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere günlük olarak anında tüm hava durumu bilgisini aktarmaya çalışalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Ekranda görebileceğiniz üzere herhangi bir ihtimal yok. Marmara bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz beş derece. Ege bölgemizde tamamıyla güneş etkisi altında olacak. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı kırk bir derece. Akdeniz bölgemizde her zaman alışkın olduğumuz üzere güneşli. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı kırk derece. İç Anadolu bölgemizde tamamıyla güneş etkisi altında. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz dört dereceye kadar çıkmakta. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz güneşli ve parçalı bulutlu. Orta ve Doğu Karadeniz'in sahil şeritleri yağmurlu, iç kesimleri bulutlu ve parçalı bulutlu. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz dört derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Ekranda görebileceğiniz üzere bölgenin en yüksek sıcaklığı otuz beş, en düşük sıcaklığı ise gece sekiz dereceye kadar düşmekte. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli ve sıcak olacak. Bölgenin en yüksek derecesi de tam kırk santigrat. Yani ülke genelinde, e, güney kesimlerin yoğun bir şekilde ve orta kesimlerin özellikle güneşli olduğunu görmekteyiz. E, tabi sadece bu Karadeniz, e, Orta ve Doğu olarak, e, nitelendirdiğimizde yağış ve bulut ihtimalini görüyoruz. Ülkemizin geneli güneşli olacak. Sıcaklıklar yine mevsim normallerinde görünüyor. E, tabi güney, e, biliyorsunuz, e, daha sıcak oluyor. E, üst kesimler birazcık daha, e, ılıklaşıyor. Bunun da bilgisini verelim sizlere. Bu videomuzda on dört Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba'nın yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.